Beyler kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşlerinizi yorum kısmına yazın. Videoyu da daha çok arkadaşınıza paylaşın yani izlenmesi için. Bana destek olmak istiyorsanız eğer. Videoyu ne yapsınlar lan?
Like, abone. Hiçbir şey. Abone. Hiçbir şey.
Sen
Bekliyoruz.
like atmanı.
Evet arkadaşlar, bize yeni videodan selamünaleyküm. Bugün Aras yanımda.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün iki videomuzda bir POV sürüş yapacağız Aras'la beraber. Videoya geçelim o zaman arkadaşlar.
Ceplerimde plak plak, kütelerim tak tak yerim onu. Kolum beli plak plak, karabela klak klak yerim onu. Ceplerimde plak plak, kütelerim tak tak yerim onu. Altılarda katlar saltı patlar. Beni gördüğünde manitanın patlar. Yan yan baba gaza nasıl basacaksın? Rahat olmasa göt bunu nasıl yapacağım? Kasabada herkes deli, Uzo gibi dol.
Arkadaşlar son zamanlarda niye video gelmiyor diyorsunuz. Biraz moralim bozuk, psikolojim bozuk, dertlerim var. Video atamıyorum, uğraşamıyorum. Bu yüzden POV sürüş atamadım. Shorts attım 3-4 sefer. Ondan sonra işte arabanın ledlerini falan değiştirdik. Onun hakkında video çektim. Ama arabanın içi nasıl olmuş beyler? Shorts'ta da görmüşsünüzdür zaten arabanın içini falan.
Evet.
Şimdi Aras'la beraber piyasa yapa yapa bir turlayacağız bakalım.
Arkadaşlar bu arada Can abinin doğum günü.
Evet arkadaşlar, bugün benim doğum günüm.
Yorumlara doğum günün kutlu olsunu bekleriz değil mi?
Aynen öyle. Bir doğum günümü kutlayın beyler.
Ben de ben, her mermide düşmesen de ben. Altılarda katlarsa altı patlar ama seni gördüğümde silah harbi patlar. Oh benim vakti sürme. Oh benim.
Berfu çekimde. Bu ne demek? Cheat day demek.
Beyler benim şeyde premium var da bunda yok amına koyayım ya. Premium hocam. Adam.
Git Nike Pro Tight al ya.
Kızım Allah beni, pulla beni, pulla beni. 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 Altıma çekmeden Taycan, olamam Tarkan. Kız git Nike Pro Title. Bodrum'da olamam İzmir Dalyan. Kombini çek ve de like al. Olamam hantal, olamam kantar. Mantara bağladı bantlar. Yatlar katlar yepyeni kul var. Babalar oyunda herkesi sollar. Hep pek iyi derslerim ama okullar açıldı gitmedim. Tam gidecektim bir gün gitmedim. Zaten o günden beri zenginim. İşler yolunda, mami yerinde. Keyif tıkırda, vites 2'de. Param sulamda, evimde. Elim belinde, keyif yerinde. Düştüm aşka dilden dile. Bir de değişti hayatım birdenbire. Sana yoksun kalbim gelir dile. Sana feda olsun lan ölüm bile. Bana olmaz dedin ben olurdu sandım. Sen aşk koydun ben delikanlı. Denk değiliz biz şimdi anladım. Sen galarasın ben lirikaydım.
Başkan ayağını kaçır. Adam uyarak da.
Kızım Allah beni, pulla beni, pulla beni. Kızım Allah beni, pulla beni, pulla beni. I came from the 1-6 kandın. Çok ters gördüm sana yakalandım. Derdin bana delikanlım. Şimdi kimleysen onu bana andır. Ben sevdim sen oyalandın. İnan bilseydim uğraşmazdım. Dur demedin belli etmedin. İnan bilsem hiç bağlanmazdım sana. Şaka maka iyi sevdik. Anlasak da mahvettik bizi. İsim son demlerde demlendi.
Gel Aras.
İzmit'le inançla oynamaya devam.
Bu ritmi arasanız da bulamazsınız beyler. Ama göster Aras, telefonu göster.
Kapat
Telefonu kapat kapat.
Eğlencenin tek adresi İzmitli İnanç.
Lastik çamurluğa sürtüyor amına koyayım. Dur ben bakayım bir şu lastiğe çamurlu patlatmasın abi.
Old Spice duş jeli ve deodorantla ferah başla, ferah kal.
Lezzetli portakal parçacıklarıyla Kapi Palpi. Peki sen nasıl palpiliyorsun?
Sikeceğim böyle reklam amına koyayım ya. Beyler kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşlerinizi yorum kısmına yazın. Videoyu da daha çok arkadaşınıza paylaşın yani izlenmesi için. Bana destek olmak istiyorsanız eğer. Yoksa yapmayın.
Çektim kendimi pislikten, suçtan, kavgadan, işsizlikten. Aramış kuzenim ama kimsin sen tanımam tabi her işimiz itken. Kalkmış bir taraf bozmuş cidden, basmış paralar olmuş iğrenç. Her yer karılar para var ağlar çünkü ben seni gibi kezban sikmem. İşim çok, işim arabana son ses. Uyumadan yorulmadan kameraya poz ver. Kafamı çok kurcalama sana da var kroşe. Kaçamadım yine senin gacı bana monte. Ha. Ati bu gece mi konser, arada bir derede de bize de mi gelsen ya. Kendi odanı bir göster, 2 dakikada hemen değişir atmosfer. Paf, pafladım odanda hem de abinin yatağında. Roketledim çarşafı bulandı ev dumana. Bu şans mı acaba dedi zeki kız maşallah. Bir baktım arkadan yüzgeç dövmesi kalçada. Kondom yok sen alacaksın ağza çok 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 Kafam çoktan mokoko, goy goy çoktan como loco. Koş koş bak karşılık istersen cüzdan fresh her renkten bol bol. Oh no mos mo shawty popo tek şapla haribo oldum. Bolca koyduk yine de ekle dedim. Goy goy yapma sevmem ikile baby. Bak yine dizili üst üste paralar, festival gibi yaşantımız bu ara. Bolca koyduk yine de ekle dedim. Goy goy yapma sevmem ikile baby. Bak yine
Haksızsın diye geldim. Bunu küpe gibi tak, insan değil miyiz? Aşk olsun, hadi eyvallah, bu da kapak olsun.
Bro mikrofonu pass bir de ses ver. Aksın sokaklara Mercedes Benz'ler. Düşmesin karambolde eksese gençler. Kes tozu nefesini kesmeden esler. Def to the Iza, I'm City Berlin. Kreuzberg Anak Sound cam gibi keskin. Burada bir defa artistlik edersin. Atarla gelirsin takarlar gidersin. Bırak ayakları işlemez aslan. Safkan MC Jack sistemi pump gun. Sıra sana gelir listede varsan. Zirvede tekeri çevirdik birazdan. Bu sit herkesten çok iyi ve önde. Ama sular akmıyordu bol B'den önce. Almanya sokakları morfinli gövde. Çok riskli bölge polise görünme.
Haklı olsaydım konuşmazdım. Haksızsın diye geldim. Bunu küpe gibi tak, insan değil miyiz? Aşk olsun, hadi eyvallah, bu da kapak olsun.
Yine konuşuyor diye bana emret. Bu bir gerçek, dünyayı keşfet. Dört yanımız kan dolu vahşet. Ama keşfet burası bir cennet. Maskeleri dökülüyor tek tek. Göz önüne çıkıyor efsane. Seni böylesi bilmezdim affet. Ama verilecek çok hesap var.
Geçin şuraya. Şuraya yanına geçin.
Oğlum bu gelip göz görmesin.
Gel bakayım bana.
Ben geçeyim mi?
Evet arkadaşlar, jantları yine değiştirdik biz. 6 gol vardı, bunları söktüm arkadaşlar, verdim. Bunları zaten arkadaşımdı. Araba bu şekilde. Burada gençler toplanmış.
Ben çekildim.
Şu kompresör doldu mu iyice dolmuş. İyi götüreceğiz kaldırdık. Araba şimdi kapatalım. Aras geldi Aras. Tut bana telefonu.
Ne yapayım?
Tut telefonu, tut. Beni çek işte.
Abi dinlemeyin. Abi dinlemeyin. Allah bu ne? Aman da. Ne dalı lan?
Oğlum senin ağzına sıçarım bak şerefsiz.
Sen niye orada anamı söylüyorsun orada?
Ben senin ananı niye söylüyorum lan? Ne?
Aa, duymadık. Dağıl. Sen de dağıl. Ben niye dağılayım?
Çekil çekil.
Açın bakayım.
Dinler.
Muhammed.
Şimdi süt pastası yiyeceğiz arkadaşlar. Yiyeceğim. Sen benimkini de
Aras sen bunu al, telefonu bana ver bakayım. Oğlum öyle niye çekiyorsun abi?
Abi video ne zaman yayında?
Şimdi.
Bir saat sonra.
Ne ya?
Evet arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. Kaçın lan? Kaç lan?
Kaçın lan? Lan beni.
Ben niye gösteriyorum?
Videonun daha sonuna geldik beyler. Fordon Juliet. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bildiğimiz şekil. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, bay bay. Videoyu ne yapsınlar lan?
Like, abone.
Kaç?
Hiçbir şey. Abone.
Sen
Hiçbir şey.
görüşürüz beyler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, bay bay. Allah'a emanetsiniz.
100.000 abone.
Aras.
50 milyon bekliyoruz.
Like atmayı ana.